Merhaba, ben bu sene Odtülüler Eğitim Kurumları'ndaki mezun öğrencilerden biriyim. Bu kurumdan çok memnun kaldım ve bunu sizlere de söylemek istiyorum. Çünkü ben yaklaşık dört beş yıldır düzenli bir e, ders çalışma düzenine sahip değildim. Ama buraya geldikten sonra koçlarımız sayesinde, onların ilgileri sayesinde çok net bir çalışma alışkanlığı kazandım ve bunları deneme sınavlarımda görüyorum. Koçlarımız çünkü çok ilgililer. Yani daha biz herhangi bir şey söylemeden bir e, etüt yazmak için veya işte soru çözümü koymak için bize çok uğraşıyorlar bunun için, eksiklerimizi kapatmak için. Ayrıca haftada bir deneme sınavı oluyoruz ve bununla ilgili e, panelimizde dijital soru bankalarımız oluyor. Bunun sayesinde de denemede yanlış yaptığımız konuları görüp onlar üzerinden çalışıp onları tamamlıyoruz. Ve gerçekten kaynak bakımından çok zengin bir kurum bence. Çünkü yani yaklaşık üç ayda bir sürekli kaynak takviyesi yapılıyor. Ve bu gerçekten sizin için yeterli oluyor. Ben bu yüzden çok memnun kaldım ODTÜ'lülerden. Size de tavsiye ederim.